Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size burada e, P U B G'de emülatörde yani gameloop'ta e, tuşları nasıl değiştiririz, tuş nasıl atarız, yeni bir tuşu yeni bir buton üzerine nasıl koyarız, bunlarla alakalı çok kısa bir bilgilendirme yapacağım. Burada arkadaşlar önce oyuna giriş yapıyoruz. Daha sonrasında sağ altta ayarlara giriyorum ben. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar butonları özelleştir kısmına geliyorum. Burada e, ilk şeyde herhangi birine, bunu zaten seçili halde özelleştire tıklıyorum. Burada e, ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Butonların yerini değiştirmiyorum. Butonların yeriyle bir alakam yok. Sadece e, hangi butonun üzerine hangi tuşu koymam gerekiyor, bunu ayarlamam gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar bu kısımdayken emülatörümüzün sağ üst kısmında tuş atama bölümü var. Buraya basıyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Bekledikten sonra bu şekilde e, tuşların, e, butonların üzerindeki tuşlar geldi. Burada bunları istediğim gibi taşıyıp götürebiliyorum arkadaşlar. Veya hiç yoksa örneğin koşu tuşunun üzerinde veya şu butonların herhangi birisinin üzerinde mesela yan, yan dikiz mesela butonunda e, bunda herhangi bir tuş yok. Diyelim ki yeni bir tuş eklemek istiyorsam ne yapıyorum? Üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir alan geldi. Burada da klavye üzerinden herhangi bir şeye mesela atıyorum beşe bastığınız zaman beşe bastığınız zaman arkadaşlar bu şekilde bir tuş çıkıyor. Ben e, numlock kısmından bastığım için bu şekilde çıktı. Bakın M beş diye. Yani M burada numlock'u gösteriyor. Normal zaten beşlere basamıyorum. Bakın burada diğer silahların üzerinde falan butonlar var. Arkadaşlar bu şekilde kapatmak istiyorsanız çarpıya basıyorsunuz. Eklemek istiyorsanız bir defa tıklamanız kafi. Onun haricinde istediğiniz tuşu buraya ekleyin. Ee, şöyle bir ufak bir detay vereyim. Şu ateş etme tuşu, C T R L, sağ tık işte falan bunlara mesela arkadaşlar bu butonların yerini değiştirmeyin. Bu butonlarla alakanız yok. Dediğim gibi hiçbir butonun yerini değiştirmenize gerek yok. Hani burada sadece biz hangi tuş ne anlama geliyor onu öğrenelim. Zaten oyuna girdiğimiz zaman e, butonların hiçbir tanesini görmeyeceğiz ekranda. Bundan dolayı arkadaşlar burada çok fazla butonlarla yerini falan değiştirmeye uğraşmayın. Sadece tuşlarınızın e, atamış olduğunuz tuşları değiştirin. Daha sonrasında ikinci ayarlar kısmında tuş atama ipuçlarını göster. Burada size bir e, de, e, avantaj vereyim arkadaşlar. Mesela diyelim tuşları atadık. Ama hangi tuş nerede bunu e, o anda göremiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu seçtik. Seçtiğimiz halde F bire basıyoruz. Oyun içerisindeyken. E, F bire bastığımız zaman arkadaşlar işte atıyorum ayarlar kısmının üzerindeki E S C tuşu görünüyor. Hani burada hangi tuşa basmamız gerektiği ile alakalı bize yön veriyor. E, tekrar kapatmak için yine F bire basıyoruz. Onun haricinde burada e, ne yapabilirsiniz? Nasıl bir ayar yapabilirsiniz arkadaşlar? E, şurada fare hassasiyeti var.
Burada bu hassasiyeti değiştirebilirsiniz. Bunları da pek e, oynamanızı tavsiye etmiyorum. E, oyun içerisindeki şu hassasiyet kısmından, P U B G'nin kendi hassasiyet kısmından hassasiyetlerinizi ayarlayabilirsiniz. Buradakiler ana, yani bilgisayar Windows'la alakalı olan kısım olduğu için buraları çok fazla müdahale etmenizi de istemiyorum. Sadece burada hani kolayınıza gelen tuşları ayarlayın. Kaydete basıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında burada zaten değiştirmedik bir şeyi. Ee, kaydete bastım tekrardan ve çıkış yapıyorum. Ve tuşlarımız ayarlanmış oluyor. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de takıldığınız yer olursa yorumlara ekleyin. Ee, yine yardımcı oluruz arkadaşlar. Çok sağ olun. İyi günler.